Milleti bölmek için bu kadar çok operasyon yapıldı ki bakın burada söylemlerinizde bile Kürt halkı, Çerkez halkı, efendim ya böyle bir şey kabul edemiyorum ben. Türk milleti var ya, bizi millet yapan unsurların tamamına biat etmiş bir millet var burada.
Evet ama işte anayasayı değiştirirlerse onu da değiştirecekler zaten.
Bizim Bingöl İl Başkanımızın çok güzel söylediği bir söz vardı. Dedi ki, Sayın Milletvekilim, 10 sene evvel bu topraklarda insanlar çocuklarını askere gönderirken arabalarında Türk bayraklarıyla çıkıyorlar dedi. 10 sene evvel, fazla değil. Şu anda çocukları askere göndermediği gibi o çocukların anası Türkiye Cumhuriyeti'nin ordusunda görev yapan Üsteğmen'e buraya çek diyor. Burası TC toprağı değil diyor. 10 senede ülkenin geldiği nokta bu. Söylemlere bile yansıyor bakın. Kürt halkı, Türk halkı, Çerkez halkı bu bölünme beyinlerde bitirilirse emin ol fiziken çok daha kolay olur.
Hayır ama ya bunu ben hani
Hayır,
Yani
bölünmesi için
sizin
temel insanlara.
söylemiyorum. Böyle bir gerçekliği hani ben tabii yani böyle bir halkın yokluğundan bahsetmemek yani kesin.
samimiyetiniz, size samimiyetinize inandığım için rahatlıkla söylüyorum. Bu bir...
Şimdi.
Bakın.